Motorsport Türkiye ekranlarından herkese merhabalar. My Team kariyerimizin yedinci bölümüyle karşınızdayız ve bugün Monte Carlo Monaco caddelerinde olacağız. Şampiyonada da otuz puanla yedinci sıradayız ve takımlar şampiyonasında da yine otuz puanımız var. Sadece biz puan kazandırdığımız için beşinci sıradayız. Şu anda niye bu tabloyu gösteriyorum? Çünkü bir önceki videonun sonunda edit kısmında maalesef ki orayı eklemeyi unutmuşum ve bu videonun başında bu şekilde bir giriş yapmış olduk. Motorda bu arada ekstra güncellememiz şu anda henüz yok, gelmedi ve o güncellemelerin de muhtemelen Azerbaycan Grand Prix'de tamamlanmasını ve Azerbaycan'da daha iyi bir duruma gelmeyi umuyorum açıkçası şu anda. Yine güncellemelerimizde görüyorsunuz. Onun dışında Aero ve şasi tarafında gerçekten de işler beklediğimizden de iyi gidiyor. Bugün muhtemelen Monaco Grand Prix'sinde iyi sonuçlar alacağımızı düşünüyorum. Tabii ki şu da var, biraz daha orta sıraya yakınlaşmaya başladık iyice. Monaco Grand Prix'si de pilotajın biraz daha öne çıkacağı ve pilotajın çok daha büyük bir etkiye sahip olduğu pistlerden bir tanesi olduğu için bugün burada araçtan bağımsız şekilde bizim de çok iyi bir performans ortaya koymamız gerekiyor. Evet, sıralamalarda ilk tur için şu anda piste çıkmış durumdayız. Aracımız açıkçası şu anda geçtiğimiz İspanya Grand Prix'si sıralama turlarındaki başarıyı tekrar edebilecek düzeyde. Evet, her ne kadar takımlar arasındaki performans sıralamasında şu anda yedinci sekizinci takım gibi gözüksek de beşinci sıraya kadar gerçekten de çok yakınız takımlarla ve aramızdaki farklar genel olarak motor performansından kaynaklı. Ancak motor performansı biliyorsunuz ki Monte Carlo'da önemli değil. Mahavir bu arada en hızlı tur attı, birazdan alırlar elinden. Motor performansımız da gün geçtikçe tabii ki daha iyi konuma gelmeye devam ediyor açıkçası. Özellikle Azerbaycan Grand Prix'e getireceğimiz güncellemeler bizim için çok önemli olacak. Ayrıca son sektörde o arkadan da büyük bir kayma yaşadık. Son sektörde gerçekten güçlü bir performans ortaya koyuyoruz. Muhtemelen bugün ikinci haklarda daha düzgün bir turla beraber çok iyi bir yer alacak gibiyiz sıralamalarda. Şimdi üçüncülüğü aldık İlk turumuzun sonunda ama bu köprünün altından daha çok su geçer.
Evet, ikinci sıralama turu hakkımız için de pistteyiz. Az önce pistin belki de en bozuk olduğu bölümlerinden bir tanesini geride bıraktık. Çok fazla iniş çıkış var. Ve ayrıca şunu da söyleyeyim. İniş çıkış deyince aklıma geldi ve ikonik bir pistteyiz şu anda hali hazırda. Ve yine Formula birin ikonik isimlerinden bir tanesi olan Jim Clark'la alakalı çok güzel bir mini belgesel tadında içerik hazırladık sizler için. O videoya da sağ üstteki karttan ulaşabilirsiniz. Şiddetle tavsiye ediyorum. Gerçekten de inanılmaz güzel bir video oldu ve dolu dolu da bir video oldu. Şimdi çizgiye doğru geliyoruz. Bu arada son hakkımızda yedinci sırayı elde ediyoruz. Muhteşem bir başarıyla beraber yedinci sırayı elde etmiştik ama sonrasında birazcık geriye düşsek de dokuzuncu sıradan yarışa start alacağız.
We're all ready for tomorrow's race, but before we begin, let's have a quick look at those who will be fronting the grid: Vettel, Hamilton and Charles Leclerc.
Bizim için muhteşem bir sonuç oldu ve sıralamalarda bu sezonun en iyi sonucunu elde ediyoruz.
Goodbye for now then, but we're really just getting started. Make sure to join us again for Lights Out tomorrow.
Takım arkadaşımız sonuncu olurken Sainz'ın arkasında Esteban Ocon'un önünde olacağız. Sıralamalarda da bu arada Raikkonen'e hem de takım arkadaşımızla üstünlük kurmaya devam ediyoruz. Raikkonen'le olan mücadelemizde üstünlüğümüz devam etmekte. Monte Carlo caddelerinden, Monaco'dan, tarihin ta kendisinden herkese merhabalar değerli izleyenler.
A proper road racer in the true meaning of the word. That was how Mister Monaco, the late great Graham Hill, once described this iconic event.
Fanbox Shop katkılarıyla sizlerle birlikteyiz.
The cars we drive have come a long way in the intervening half century, but still we race on those same public roads beside the Mediterranean Sea.
Ancak siteyi tabii ki de yarışın sonrasında ziyaret ediniz. Çünkü şimdi girmeniz halinde çıkamayabilirsiniz. yirmi üç derecelik güzel bir hava sıcaklığı karşılıyor bizi Monaco'da.
There's no victory more coveted than that of the Monaco Grand Prix. The astonishing Circuit de Monaco is, for all intents and purposes, virtually unchanged since its inaugural race back in nineteen twenty-nine.
Ayrıca yarışın devamında da herhangi bir yağmur beklenmiyor. üç nokta üç kilometre uzunluğunda ve on dokuz virajdan oluşan Monte Carlo pistinde sadece bir D R S noktası bulunmakta.
The faster cars of today, though, ensure the nineteen corners past the casino and along the seafront remain as thrilling as ever.
Bugün bahsettiğim gibi bu pistte bizleri gerçekten de farklı bir zorluk, farklı bir mücadele bekliyor olacak.
A two point one mile lap here takes us around an entire country, yet never more than inches from the race-ending barriers.
Eğer bu sene yapılsaydı yetmiş sekizinci Monaco Grand Prix'si yapılacaktı Monte Carlo'da ama böyle bir şey mümkün olmadı.
Anthony Davidson is here once again for today's Grand Prix. Can we talk about Mercedes? What do you make of their performance so far this season?
Well, the atmosphere within that team seems very positive at the moment. Everyone seems like they're in great spirits and having a lot of fun doing what they do, and that's definitely contributing to the performances we've seen.
Evet, şampiyonada da ilginçlikler, ilginçlikler devam ediyor. yüz kırk yedi puanla Valtteri Bottas'ın liderliği var ama görüntülerdeki Sebastian Vettel bugün işte Monaco caddelerinde lider olarak yarışa başlayacak.
It's time to see how our drivers are stacking up after yesterday's exciting qualifying session. Sebastian Vettel will start on pole. Fantastic qualifying from the multiple world champion.
Yanında da ezeli rakibi Lewis Hamilton var.
Lewis Hamilton completes the front row.
Ferrari birinci, Mercedes de ikinci sıradan yarışa start alacak.
Moving on to the rest of the grid, we have Leclerc, Bottas, Alexander Albon and Verstappen, Ricciardo, Sainz, Iceman and Esteban Ocon, Perez, Stroll, Kevin Magnussen and Raikkonen, Norris, Gasly, Daniil Kvyat and George Russell, Grosjean, Latifi, Raghunathan and Antonio Giovinazzi starts from the back of the grid.
Leclerc üç, Bottas dört. Bu iki isimle takım arkadaşının gerisine kaldı. beş Albon, altı Verstappen. İlginç. Gerçekten çok ilginç. yedi Ricciardo, sekiz Sainz, dokuz Baltoğlu, on Ocon, on bir Perez, on iki Stroll, on üç Magnussen, on dört Raikkonen, on beş Norris, on altı Gasly, on yedi Kvyat, on sekiz Russell, on dokuz Grosjean, yirmi Latifi, yirmi bir Mahavir ve son sırada Giovinazzi var şu anda.
Which of these talented drivers will come out on top Today.
Son ayarlarımız tamam artık Monte Carlo caddelerinde. beş kırmızı ışığı bekliyoruz. Tarihin ta kendisinde kırmızı ışıklar an itibariyle sönüyor ve yarışa start aldık şu anda. Carlos Sainz'e karşı çok daha iyi bir start gerçekleştirdik. Hemen Ricciardo'ya karşı da bir atılım yapmaya çalışıyoruz şu anda ilk viraja doğru gelinirken önde dumanlar, dumanlar, dumanlar. Blokajlarla beraber dumanlar gerçekten de çok büyük düzeye ulaştı şu anda. sekizinci sırayı almayı başarıyoruz startla beraber. Gerçekten de Carlos Sainz'e karşı iyi bir atılım gerçekleştirerek Max Verstappen'in arkasına yerleşmeyi başardık. Verstappen'le startla birlikte Daniel Ricciardo'nun eski takım arkadaşının gerisine düştü. İşte pistin en yavaş dönülen kısmı ama önünüzde bir araç varsa daha da yavaş dönmeniz çok mümkün burada. Az önce yaklaşık otuz otuz beş kilometrelik süratlere düştük. Pek sürat sayılmıyor açıkçası Formula bir arabası için ama pistin en yavaş bölümü böylece hairpin'de geride kaldı ve bugün burada lastiklerimizi korumak da çok önemli olacak. Ayrıca pitlerden sonra herhangi bir trafiğe kalacak mıyız? Bunu çok iyi ayarlamamız lazım. Ama tabii ki genel itibariyle bu trafik pek sizin kontrolünüzde olan bir durum olmuyor. Mesela şu o arkadan yine bir kayma. Mesela şu an Max Verstappen'e karşı aynı tempoyu tutturduk ama henüz ilk turun sonundayız. Verstappen farkı açarsa, yani farkı açıp giderse ne ala. Yani önümüzde çok yakın şekilde kalması bizim çok büyük dezavantajımız olacak çünkü. Ama yine de bir şekilde aynı tempoyu tutturabilirsek Verstappen'le arkadan muhtemelen bir şekilde koparız gibi gözüküyor şu anda. iki bin on iki senesinde Michael Schumacher kariyerinin son polünü kazanmıştı Monte Carlo'da ama bir önceki yarıştan kendisine verilen grid cezası sebebiyle beş sıralık grid cezası ile birlikte yarışı altıncı sıradan başlamıştı. Yazık olmuştu. Michael'in muhtemelen kazanabileceği bir yarıştı o zaman. Gerçekten muhteşem bir performans ortaya koymuştu Schumi. O yaptığı harika işle beraber pole zaferini de almayı başarmıştı. Evet, önümüzde bu arada Red Bull. Verstappen gerçekten de çok düşük bir ivmeyle devam ediyor yoluna. Bir türlü bizden kopamadı. Ön taraftan kopuyor tam aksine. Daniel Ricciardo tempoyu açtı gidiyor şu anda. Bir önceki kariyerimizde, iki bin on dokuzdaki kariyerimizde lastiklerimiz neredeyse ölme noktasına gelmişti yarışın sonunda. Tam manasıyla Hamilton'ın dediği gibi My tires are gone durumu oluşmuştu açıkçası. Ayrıca şunu da söyleyeyim, Red Bull kariyeri daha az şekilde geliyor.
D R S will be enabled this lap. You can use it when within one second of the car ahead and in the D R S zone.
Bunun sebebi ise My Team'in inanılmaz bir biçimde tüketilmesi. Sizler tarafından My Team'in daha fazla istenmesi. Bu olay bildiğiniz gibi arkadaşlar arz talep ilişkilerine bakıyor şu anda.
Yani siz ne kadar isterseniz biz o kadar veriyoruz bunu. Hangi içerik daha fazla isteniyorsa bunu sizlere daha fazla aktarmaya çalışıyoruz. Bu arada yedinci turda Verstappen'in arkasına gitmeye devam ediyoruz. D R S avantajımız da var ama tabii ki düzlükte geçiş çok zor. Bu yüzden de My Team kariyerimiz normal kariyere göre daha fazla geliyor.
Verstappen is ahead of you, less than a second separate you. They're on old softs. Their tyres are seven laps old.
Ayrıca İlham Perisi Jim Clark F bir Efsaneleri serimize bu şekilde başlamıştık.
We think they've got one more stop. The time last lap was a one minute sixteen point four.
Bu videoyla beraber başlamıştık.
We're gaining by around two tenths per lap.
F bir Racing dergisini tozlu raflardan indirdik. iki bin on sekiz Mayıs ayını ve onun içerisinde yer alan bu parçayı, bu metni sizlere mini belgesel tadında aktarmaya çalıştık. Eğer Formula bir tarihi hakkında daha fazla bilgiye sahip olmak istiyorsanız ve Formula biri daha yakından tanımak istiyorsanız Jim Clark kesinlikle ve kesinlikle bilmeniz gereken, takip etmeniz, tanımanız gereken isim. Formula birin karanlık çağı olarak tabir edebileceğimiz ellili altmışlı yıllarda yarışmış bir pilot ve yine Formula birin tarihine kendisini altın harflerle kazımış bir pilot. Ama tüm bu başarılarının yanında inanılmaz mütevazı de bir pilot. Mezar taşında misal videoda da ondan bahsettik ama farmer yani çiftçi yazıyor Jim Clark'ın. Düşünün böyle bir mütevazilik. İskoçya'nın sınırında bir çiftçiyken Formula bir tarihine adını altın harflerle yazdıran bir ismin yolculuğu İlham Perisi Jim Clark videomuza da sağ üstteki karttan ulaşabilirsiniz.
We're approaching the pit window. You'll be on mediums. We're leading our teammate by nineteen point six seconds.
yedi dakikalık mini belgeselimize.
Pitting this lap then. Come into the pits at the end of this lap.
Evet, bu turda pite geliyoruz bu arada. dokuzuncu turun sonuna doğru gelinirken normalde onuncu tur olarak bunu hedeflemiştik ama şu anda Verstappen'in arkasında takıldık kaldık. Yani görüyorsunuz dereceler de sürekli olarak yarım saniye, bir saniye daha yavaş geliyor. Normalde lastiklerimizle muhtemelen on on birinci tura kadar rahat şekilde gidebilirdik ama tabii öndeki pilotu takip etmeye çalışırken daha fazla yük biniyor lastiklere. Bunun yüzünden de aşınma da daha fazla oluyor. Evet, lastiklerimizin de durumunu görüyorsunuz. Arka lastikler özellikle yüzde ellinin üzerine çıktı. Şimdi pitteyiz. E, tam da zamanında yani. Bu kamerayla keşke daha uzun gitse ama maalesef şu kamera seçimlerini hala yapamıyoruz kendimiz. Canlı yayındaki gibi bize bıraksa aslında orada hani rahat şekilde seçebilsek ama olmuyor maalesef.
Go, go, go.
Medium lastiklere geçtik. Şu anda çıkış yapacağımız nokta çok önemli derken Latifi geçti, Grosjean geçti. Giovinazzi'nin bari önünde kalalım bu noktada. Şimdi yan yana çıkıyoruz derken Antonio Giovinazzi bizi geride bırakmayı başarıyor. Giovinazzi'ye geçilmemiz gerçekten de hiç ama hiç iyi olmadı. Şu anda önümüzde resmen bir tren var. Geçmemiz gereken üç pilot önümüzde devam ediyor şu anda ama taze lastiklerimizle beraber gerçekten de çok zorlayıcı olacak bizim için. Ön taraftan bir yandan kopmamamız gerekiyor. Şimdi dışarıdan geliyor Giovinazzi'ye karşı muhteşem bir atak. Giovinazzi'ye karşı muhteşem bir atak. Pek kolay kolay gaza gelmem arka sıra çekişmelerinde ama şu anda o kadar kritik bir eşikteyiz ki önümüzdeki bu treni bir an önce geride bırakmamız lazım. Az önce Alfa Romeo sürücüsünü geride bıraktık. Şimdi Haas ve Williams isimleri var. Williams pilotları var şu anda önümüzde. Romain Grosjean'la Latifi kaçıyor. Biz kovalıyoruz şimdi sektörün sonuna doğru gelirken çok yakınız Romain Grosjean'a. Birazcık öpücük de attık bariyere. Şimdi iç tarafta kalmaya çalışıyoruz. Arka tarafı da vurduk. Sağ arka lastikten bir temas geldi. Ayrıca kanadı da parçaladık gördüğünüz gibi. Daha açık bir yeşil tonu oluştu az önce o kanat. Yani minik de olsa bir hasar verdik o noktada. Monaco'da tabii ki bariyerlere yakın olmanız gerekiyor. Bariyerlere tam tabiri olarak öpücük atmanız gerekiyor. Buse kondurmanız gerekiyor ama fazlası olunca kaptırıp gidiyorsunuz. İşte şimdi daha iyi bir çekişle beraber geliyoruz. Nicholas Latifi'ye karşı burada da bir grup var. Daniel Ricciardo'nun önünde kalabilecek miyiz bakalım. Burası da bir diğer kritik olan nokta ve Daniel Ricciardo'nun önünde kalmayı başarıyoruz. Az önce muhtemelen Giovinazzi'nin bulunduğu gruba takılı kalmasak bizim için çok daha iyi bir nokta olurdu şu anda ama maalesef ki biraz zaman kaybettirdi bize ama yine de olsun, iyi noktalara gelmeyi başardık şu anda. Renault sürücüsünün önünde yarışa devam ediyoruz. Yine önde de bir grup var bu arada. AlphaTauri'lerden oluşan, AlphaTauri ve Williams'tan oluşan daha doğrusu. Ayrıca şunu da belirtmekte fayda var. Kanalımız Motorsport Türkiye ailesi, Motorsport Türkiye YouTube ailesi gün geçtikçe büyümeye devam ediyor. Gerçekten de harika bir ivme yakaladık şu anda. otuz bin aboneye doğru adım adım ilerliyoruz. Bunun yaklaşık yedi ya da sekiz ay öncesinde, hatta on ay oldu. on ay öncesinde muhtemelen buraya çıkacağını hiç tahmin etmiyordum. Evet, hiç tahmin etmiyordum bu kadar büyüyebileceğimizi ama siz değerli takipçilerimizin desteğiyle beraber Muhteşem bir katılım sağladık gerçekten de. Bu arada Alexander Albon pitten çıkıyor ve bizim rahat şekilde önümüze kaldı. Daniil Kvyat'a karşı dışarıdan gelmeye çalışıyoruz. Pistin en tehlikeli noktalarından bir tanesi şu anda. Yarış çizgisini çok daha dışından geldik ve işte aksiyonu görüyorsunuz. Kamera açısı da muhteşemdi ve Daniil Kvyat'ı geride bırakmayı başardık. Kvyat aynı şekilde Ricciardo'ya da yolu verecek mi bakalım. Evet, Daniel Ricciardo daha kolay geçti bu arada. Alexander Albon içeriden çok geç bir frenajla beraber hairpin bölümünde neredeyse durarak hatamızı yapıyoruz ve Red Bull sürücüsünü geride bırakmayı başarıyoruz. Motorsport Türkiye F bir takımı olarak yükselişimiz devam ediyor şu anda. Harika işler yapmaya devam ediyoruz. Çok iyi bir tempo tutturduk. Yeni lastiklerimizle beraber Alexander Albon henüz yeni çıkmıştı pitten ve lastikleri de ideal ısıya henüz ulaşmadı. Bunu da fırsat bilerek, çok yavaşlamasına fırsat bilerek içeriden geç frenajla geldik. bir on üç dört yüz kırk üç Lewis Hamilton tempoyu arttırıyor. İngiliz sürücü şimdi George Russell'a karşı gelmeye çalışıyoruz. Henüz pite gelmedi. George Russell da şimdi D R S avantajımız olacak. Ama düzlüğün sonuna doğru gelinirken Russell yerini korumayı başardı ve şimdi aramızda küçük bir temas oldu orada. Bakalım on ikinci sırada yarışa devam ediyoruz. Evet, bir sonraki turda yine geliyoruz Russell'a karşı. Russell şimdi bir çizgi tutturdu orada, dışarıya çok fazla açıldı ve George Russell geçtik ama arka taraftan da gaza erken yüklenmemizle beraber fazla bir kayma yaşadık ve şu anda on birinci sıradayız.
Good. Good job. Nice overtake.
Motor da iyice hararet yaptı gidiyor. Birazdan onu da kısacağız. Önümüzde Lando Norris var. Milk Boy'i McLaren'le bizden kaçıyor şu anda, bakalım. Onu da pist üstüne geçme şansımız olacak mı, yoksa pite gelmesiyle beraber daha kolay şekilde mi geride bırakacağız? Bu arada dışarıdan gösterdik kendimizi Lando Norris'e karşı çok dar kısımda. Lando Norris'i güzel şekilde avlamayı başarıyoruz ama sonrasında da aracımızla cebelleştik adeta. Ve bir sıra daha kazanarak pist üstündeki muhteşem bir diğer geçişle Lando Norris'i avlayıp bir üst sıraya yükseliyoruz. Şu an ön taraflar için büyük avantaj elde ettik gerçekten. Çünkü önümüzde yaklaşık dört beş isim daha pite gelmedi. Pierre Gasly ve Magnussen en yakın ikili. Bu şekilde pite gelmeyen.
Evet, Türkiye Grand Prix'si içinde, İstanbul Park Grand Prix'si içinde henüz bir açıklama gelmedi. Bu arada şunu söyleyeyim. Dışarıdan gelmeye çalışıyoruz AlphaTauri'ye karşı. Bu olaydan sonra aktaracağım. Gerçekten de ilginç bir olay oldu çünkü. Düzlükteyiz, yan yanayız AlphaTauri sürücüsüyle birlikte. Şimdi çizgimizi korumaya çalışıyoruz ve atağımızı tamamlamayı başardık gibi sanki. Evet, sonunda aracımızı önünde konumlandırmayı başardık AlphaTauri'nin. Şimdi olaydan bahsedeyim isterseniz sizlere. Son günlerde fark ettiniz mi bilmiyorum ama Formula bir hem Twitter'da hem de Instagram sosyal medya hesaplarında iki bin on Mark Webber Sebastian Vettel olayını çok fazla boostlamaya, özellikle İstanbul Park Grand Prix'sini çok fazla boostlamaya başladı ve yine özel bir olay olacakmış. Pazar günü tabii Türkiye saatiyle muhtemelen öğlen üçe falan denk geliyor bu. İstanbul Park Grand Prix'sinin e, tekrarı olacak muhtemelen. Hatta daha doğrusu şöyle düzeltelim. Ya Mark Webber'in Red Bull'daki Sebastian Vettel rekabeti hakkında bir yayın olacak, video olacak veyahut da Sebastian Vettel'in yine Webber'le o temasını yaşanan iki bin on dört İstanbul Park Grand Prix'sini bir tekrar şimdi dışarıdan kendimizi göstermeye çalıştık.
Javier is coming in for his stop.
Magnussen'e karşı ani de bir fren geldi Danimarkalı sürücüden ama aracımızı toparlamayı başardık. Böyle de bir olay var ama son zamanlarda gerçekten de bu şekilde ilginç sürekli paylaşımları oluyor İstanbul Park hakkında. Formula bir cephesinin Magnussen'e karşın gerçekten farklı bir çizgiyle gelmeye çalışıyoruz ama Haas sürücüsü inanılmaz yavaş şu anda. Lastiklerinin de eskimesiyle beraber yirmi turdur medium lastiklerde ilerliyor kendisi. Bakalım, henüz İstanbul Park hakkında da bir açıklama yapılmadı. Ben bu videoyu sizlere muhtemelen pazar günü ulaştıracağım ama herhangi bir açıklama yok maalesef ki. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Yakın zamanda Ferrari ile alakalı da bir serimiz başlayacak. Magnussen de sonunda içeriye geldi. Yani utanmasa Azerbaycan'a kadar muhtemelen bu lastiklerle gidecekti kendisi. Pitlerle beraber altıncıyız. Öndeki Stroll hala eski lastikte mi?
Stroll ahead. Our gap to the car in front is eight point four seconds. They're on old mediums. Their tyres are twenty laps old.
Evet, yirmi turdur Stroll de aynı lastiklerde, onun da pite gelmesiyle beraber beşinci sıraya yükseleceğiz.
We think they've got one more stop. The time last lap was a one fifteen point nine.
Gerçekten de bizim için çok iyi olacak. Şu anda Stroll'ün pitiyle beraber de yükselmeyi başarıyoruz. Böylece beşinci sıradayız. Gerçekten de kariyerimiz muhteşem bir hızla devam ediyor. otuz puanımız vardı. Hem takımlar hem de pilotlar bazında kendi açımızdan ve bu on puana beraber yarışı bu şekilde bitirebilirsek kırk puanı yükselteceğiz. Gerçekten de avantajlı bir şekilde yolumuza devam ediyoruz.
Bahsettiğim gibi Ferrari'nin geçmişten günümüze Ferrari diye hatta altı bölümlük mini bir belgeselimiz olacak yine sizler için. Tabii ki ilk bölümün seslendirmesi yaklaşık yirmi yirmi beş dakika sürdü. Onu kırpsak etsek on sekiz on yedi dakikalar civarında çekeceğiz. Yani gerçekten çok detaylı bir Ferrari videosu sizlerle olacak. Ayrıca McLaren'le ilgili de aynı şekilde videolar gelecek. Onun da bilgisini vermiş olalım. Evet, yarışın artık orta bölümünü çoktan geride bıraktık. Sonuna doğru ilerliyoruz sarı bayraklar eşliğinde.
Okay, clear.
Şimdi yeşil oldu ama arka tarafta yavaş giden bir araç var. Bölge bölgede sarı bayraklar devam ediyor. Bakalım sonumuz hayrola. Arka tarafta da Alexander Albon bir hayli sıkıştırmaya başladı bizi. Tabii lastikleri de daha yeni bize nazaran. Bunun da etkisi var. Aracı bizimkinden daha iyi. Bunun da büyük etkisi var. Bakalım Alexander Albon'a karşı daha ne kadar savunabileceğiz? Yerimizi yarışın sonuna kadar beşinciliğe tutunmamız lazım şu anda. yirmi beşinci turun ortalarındayız ve Daniel Ricciardo yarış dışı kalıyor.
Safety car, safety car. No overtaking, reduce your pace.
Daniel Ricciardo yarış dışı kalıyor.
Keep your delta number positive as we form up.
Güvenlik aracı Monte Carlo caddelerine müdahil oluyor.
Okay, slow down, slow down. Your delta is negative, which means you are too fast.
Bakalım yarışın seyri nereye gidecek?
Reduce your pace.
Tabii acaba bir yumuşak lastik denesek mi diye düşünmüyor değilim ama şu anda olası bir pist üstü konumumuzu kaybetmemiz bizi hemen hemen üç dört sıra geriye düşürecek. O yüzden pite girmeye hiç gerek yok. Bu şekilde yola devam edeceğiz eski lastiklerimizle beraber.
Safety car is in this lap. Safety car in this lap. Let's make sure those tyres are up to temperature, and remember there is no overtaking until the timing line.
Evet, artık bu turda güvenlik aracı içeriye girecek.
Stay in position until the green flags.
Önümüzde Valtteri Bottas, Mahavir var. Tur bindirilmiş bir isim. Tabii oyunun bir diğer saçmalığı da bu aslında. Tur bindirilen isimler, tur yiyen isimler turlarını geri alamıyorlar güvenlik aracı arkasında. Oyunun en büyük eksikliklerinden bir tanesi. Şimdi Bottas'a karşı dışarıdan gösteriyoruz. Sarı bayraklar henüz sona ermedi. Şimdi yeşil bayraklar sallanıyor. Düzlüğe çıktık. Bottas'ın arkasına tutunmaya çalışırken az daha aracımız piste tutunamıyordu.
The car behind is dropping back by about three tenths a lap.
Ve beşinci sırada devam ediyoruz. Muhtemelen ön tarafta bir problem yaşanmadığı sürece, işte görüyorsunuz farkı ne kadar açtı bir anda. sıfır beş saniye almayı başardı Valtteri Bottas bizden. Herhangi bir problem yaşanmadığı sürece Bottas önümüze kalmaya devam edecek gibi. Mahavir, evet şimdi yol lütfen bize ver.
Fuel target is plus one. Faster engine modes are available.
Yolu bize ver Mahavir. Mahavir yolu ver. <laughs> Mavi bayraklar uyumasını bekliyoruz. Takım arkadaşımız. Bekleme yapma ticari lütfen ama Mahavir. Bekleme yapmayalım. Ve hala vermedi yolu.
Çok şükür büyük teşrif, büyük teşrif Mahavir. Seni de yorduk ama kusura bakma artık. Gerçekten inanılmaz. Mahavir'e de bir önceki videoda bahsettiğim gibi yolu vermeye çalışacağız ama işte dayanabildiğimiz yere kadar dayanacağız. Önceliğimiz aracı geliştirmek, ancak böyle de tek tabanca yarışıyoruz.
No tyre concerns at the moment, just focus on the driving.
Ancak bu bizim için çok büyük sorun değil. Çünkü Williams'ta da geçtiğimiz sene tek tabanca yarışıyorduk. Bu yüzden alışkınız. Ve son tura giriyoruz böylece Monte Carlo caddelerinde takımımızla beraber beşinci sırayı neredeyse elde ettik gibi yarışın son noktasına gelmiş bulunmaktayız.
This is your final lap, final lap of the race. You're increasing the gap on the car behind by five tenths per lap.
O zaman klasik ritüelimiz gerçekleşsin. Ben susayım, Honda motorumuz konuşsun aşınmış lastiklerimizle beraber. Ve Sebastian Vettel Monaco Grand Prix'sinin galibi oluyor. Böylece şampiyonada işler gerçekten çok kızıştı. Valtteri Bottas'ın dördüncü olduğu günde Sebastian Vettel şampiyon ikincisi, çok önemli yirmi beş puanı hanesine yazdıracak. Hatta olası bir en hızlı turla beraber yirmi altı puanı. Artık düzlükteyiz. Çizgiye doğru geliyoruz. Monte Carlo caddelerinde beşinciliği alarak çok önemli on puanı hem takımımızın hem de kendimizin hanesine yazdırıyoruz.
Okay, pick up rubber and bring it home.
Monaco'da çok değerli bir sonuç ve Lance Stroll günün sürücüsü oldu ama sistem artık Stroll <laughs> olunca günün pilotu hata verdi, görüyorsunuz.
It's the one that everyone wants to win, and they've only gone and done it.
Kendisinin avatarını, fotoğrafını göremedik ekranlarda.
What a fantastic result here at Monaco.
Bir gün işte burada bu ikonik pistte her bir F bir fanının yarış izleyebilmesi dileğiyle diyelim.
Talk to me, Ant. What was it that set them apart from the competition today?
Çok büyük hayallerimden birisidir açıkçası Monte Carlo'da yarış seyretmeye tanık olmak, yarışa tanıklık etmek
Well, I honestly feel it was down to the driver and car today. I mean, we can talk driver skill all day, but if you don't have a solid team to back that, you're never gonna get anywhere.
muhtemelen birçok tutkulu Formula bir fanının da
When you hit that sweet spot of having both an excellent driver and an incredible car, that's when you see results like those we witnessed today.
istediği şeylerden bir tanesidir diye düşünüyorum. Sizlerin takip etmek istediği pistler, yarışlar, canlı canlı tanık olmak istediği yerler neresidir?
Looking at the podium, you can see that red suit familiar to fans across the globe. A world-class win for a world-class team.
Yorumlarda yazmayı unutmayın. Bu arada Monte Carlo caddelerinin bilindik çocuğu Charles Leclerc de Monakolu sürücü de podyumu üçüncü olarak tamamlamış.
Ferrari do it again.
Hamilton ikinci olmuş. Şampiyonu da işler bahsettiğim gibi gerçekten çok ilginç bir noktaya gidiyor. Her ne kadar biz dahil olamasak da ön tarafta e, ilginç bir mücadele söz konusu.
Ben Motorsport Türkiye Editörü Emre Baltaoğlu. Bugün anlatımda size yardımcı olmaya çalıştım.
After this round of the World Championship, here's how things look in the drivers' table.
Puan ekranı da birazdan görüntülere gelecek.
Despite the best efforts of our championship leader, that lead has taken a bit of a knock today.
Kanalımızdaki diğer olaylardan da videolardan da haberdar olmak istiyorsanız mutlaka Formula bir ve motorsporları dünyasından haberlerden, bilgilerden ve içeriklerden
Let's focus on the driver of the day, Anthony Davidson. Who do you pick?
Well, Lance Stroll would be my pick.
haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız.
He managed to keep a cool head today whilst pushing through the field.
Let's move on to the constructors.
F bir kariyerimizin My Team serisinin yedinci bölümünden bizden artık bu kadar diyelim.
The current championship leaders still hold top spot, but that gap is getting smaller.
Motorsport Türkiye ekranlarından ayrılmayın.
Meanwhile, good work from Racing Point this weekend, who pushed themselves further up the order.
Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.
And with that, we wrap up another weekend of motorsport.
Şampiyonada yedinciliğe de kazık atmış durumdayız.
But with more races lined up, be sure to join us when we come back with more Formula One.
Kazık çakmış durumdayız. Bu düzeltmeyle beraber videomuzu da kapatıyoruz.